Canım harika bir tatil olacak. Size çok teşekkür ederiz Ayşe Hanım. Bize çok yardımcı oldunuz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Gezgin turu tercih ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. İyi tatiller.
Teşekkürler.
Ay çok heyecanlıyım Ken. Bugünkü 15. müşterime de tur sattım.
Ben size sadece sabahtan beri David Bey'i Almanya'ya gönderdim. Osman Bey'i Konya'ya gönderdim. Maria Hanım'ı da Adana'ya gönderdim. Of ya. Benim iyi bir kampanya yapmam lazım. Düşün düşün, indirim yapsam, hediyeler versem.
Merhaba.
Ah, buyurun buyurun hanımefendi. Tatil için mi gelmiştiniz? Hı hı. Harika. Size hemen seçeneklerimizi göstereyim. Aa, evet evet, seçenekleri görsem iyi olur.
Buyurun hanımefendi.
Ha, öyle mi?
<laughs> Ben de bütün evraklarım hazır. Sizi istediğiniz yere gönderebilirim.
Ha.
Nasıl bir tatil düşünüyorsunuz? Sıcak ülkeye mi gitmek istersiniz yoksa soğuk bir yere mi?
Sıcak deniz kenarı bir yer.
Hanımefendi biz gezgin tur olarak en çok Bahama Adalarına tatilci gönderiyoruz. Orası çok güzel olur.
Hiç de bile hanımefendi, Bahama adalarında çok fazla yosun ve deniz anası var. Yüzerken hiç rahat edemezsiniz. Sizi şöyle alayım ben. Ne? Yosun mu? Hiç hoşlanmam. Ay, deniz analarından da korkarım.
Ay ne deniz anası ya? Sen görürsün.
Ay, yosun mosun hiç sevmem. Her yerime yapışacaklar. Şöyle bir şey, sizi ben Maldivlere gönderebilirim ve son aldığım bilgiye göre de Rihanna da oradaymış. Onunla beraber tatil yapabilirsiniz. Ay ben ne yapayım Rihanna'yı be? Çalışmadı.
Aa! Bir hafta önce tatile gönderdiğim çiftle Brad Pitt aynı otelde tatil yapıyormuş. Fotoğraflarını paylaşmışlar şimdi. Ne de olsa aynı yere gönderdim.
Ha öyle mi? Neresiymiş o otel? O otel kokuyor. Aa, neresi kokuyor? Ne kokuyormuş? Ay.
Efendim öyle değil. Çok güzel tropik meyveler kokuyor. Çiçekler kokuyor. Çok güzel bir otel. Buyurun buyurun siz oturun. Ben size bir şeyler ikram edeyim. Güzel güzel göstereyim size. Güzel güzel göstereyim. Buyurun. Bizde müşteriye hizmet bitmez. Buyurun. Şimdi size otelin fotoğraflarını göstereceğim.
İçmeyin sakın onu, içmeyin. Onun asidi ve şekeri yüksektir.
Aa, neden?
Hem bu sizin hem formunuzu bozar hem de sizi kötü bir otele gönderecek.
Aa doğru.
Buyurun efendim, ben size direkt meyvenin kendisini vereyim. Şöyle gelin efendim, şöyle. Ah, meyve mi? Meyveye hayır diyemem. Gelin efendim. Gel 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 gel.
Efendim, tatilinizi bizden almayı tercih ederseniz ben sizi Seyşel Adaları'na göndermeyi düşünüyorum. George Clooney ve ailesinin yatı da oralarda tatil yapıyor. Ve ayrıca da tatili bizden alırsanız takı seti hediye. Aa, çok güzel görünüyorlar. Evet, çok harika gerçekten.
Efendim %10 indirime ne dersiniz?
Olur. Ben %15 yaparım. Oo, o daha iyi.
Ben %20 yaparım ve yanına da bu ayakkabıları hediye ederim.
Ayakkabılar mı? Bakayım şu ayakkabılara bir yakından. Aa, şu pembe olanlar tam benim tarzımmış. Beğendim.
Şimdi şöyle yapacağız.
Ben çanta veririm. Bakın, sizin tarzınıza bu çanta çok çok daha yakışacaktır.
Sen bir karışmasana. Hanımefendiciğim, bizim tur şirketimizi tercih ederseniz ben size büyük boy bir valiz vereceğim. Her şeyinizi buna yerleştirebilirsiniz.
Ben 2 tane kabin boy valizi veririm. Her şeyinizi buna yerleştirirsiniz ve ayrıca da uçaktan indikten sonra da valizle uğraşmazsınız almak için. <laughs>
Sıcak yere gitmek istiyordunuz. Ben size bir mayo hediye ediyorum.
Mayo? Ben ördek veririm. Ördek?
Ben otelde ücretsiz spa.
Ücretsiz cilt bakımı.
Ücretsiz masaj.
Ücretsiz fitness.
Ücretsiz yüzme dersi.
Kapalı havuzdan yararlanma ve sauna.
Her sabah havlu atma derdiniz olmayacak. Ücretsiz şezlong. Her şey bedava.
Oho. Evet. Ücretsiz yemek. Ay, ne yapsam ki?
Bizi tercih edeceksiniz değil mi?
Hayır hayır, bizi tercih edeceksiniz. Hamam artı köpük masajı.
Gezgin turu tercih ederseniz uçaktaki ikramlıklar ücretsiz.
Artı portakal suyu, taze sıkılmış portakal suyu benden.
Sizin için özel yemek yaptırabilirim.
Gerçekten. Pilotla beraber uçurabilirim. Sahiden mi?
Yok artık. Kokpitte mi uçuracaksın?
Ne bileyim ya.
Siz buna inandınız mı?
Ha? Pilot benim arkadaşım, tabii ki de yaptırırım.
Ben sizi özel helikopterle gönderirim.
Helikopter. Ben özel uçak tutarım. Evet evet, uçak.
Uçak çok türbülansa giriyor. Helikopter daha iyi.
Türbülans. Helikopter de çok gürültü yapıyor. Pata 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 pata, başınız ağrıyacak.
Ama hiç sarsılmayacaksınız ki türbülansa girmek derdi yok.
Bence çabuk karar vermelisiniz. Hadi hadi, bakın uçak kalkıyor. Şöyle göstereyim size. Ta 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 tam. Ay çok güzelmiş. Ve sizin için bu ikram dolabının ağzına kadar sadece istediğiniz şeylerle dolduracağım. Burada görmüş olduğunuz gibi canınız hiç yolculuk boyunca sıkılmayacak. Konforlu yastık. Bakın uyku göz bandı bile var. Ayrıca da dediğim gibi pilotla beraber gideceksiniz.
Ha, ay pilota bu kadar yakın mı olacağım? Bir pilotla tanışacağım. Çok harika olacaktır. Evet pilotla.
O pilot şimdi sizi uçuracak da, havalimanına inecek de, kuleden izin alacak da, eşyaları yükleyecek de, otele gideceksiniz de, oho! Bir sürü iş, bir sürü yol. Biz sizi direkt olarak helikopter ile otelin üstüne indiriyoruz. Zaten odanız en üst katta, full deniz manzaralı olacak. Hiç uğraşmayacaksınız.
Tamam, kararımı verdim.
Biz değil mi? Biz yani. <laughs>
İkinizden de tatil alacağım. Ne? Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Tamam.
Olur.
Güzel. Şöyle ki sizin önerdiğiniz turu gitmek istediğim ayın ilk yarısında alacağım. Ve sizden de ayın diğer yarısını alacağım. 15 gün. Tamam.
Bu harika. Hemen kaydınızı oluşturuyorum.
İsim neydi? Claire. Hı hı. İkinize de teşekkür ederim. Bye bye. Hoşçakalın.
Biz teşekkür ederiz.
Yine tatil bekleriz.
Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim. Çok iyiydin.
Evet, sen de çok iyiydin.
Sağladığın olanaklar.
Hakkını veriyorsun.
Aa, sen de lütfen. <laughs>
Hayatım, söyle bakalım nereye gitmek istersin tatile?
Ha, bilmem ki hayatım.
Buraya, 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 buraya.
Sıcak bir yer.
Gezgin tur.
Meyve Uçak var.
Evet, buyurun alalım sizi. Buyurun, buyurun. İkram edelim size.
Ay kafam karıştı.
Bir şeyler ikram edelim.
Pasta var, kek var.
Buyurun.
Buyurun lütfen bu tarafa buyurun.
Kafam karıştı.
Müşteri, müşteri veli nimettir. Buyurun.